Minik ve Rengin'in Renkli Keşfi. Minik, küçük mavi bir yaratıktı. Bir gün, yuvasının arkasındaki karanlık, gri duvara baktı. "Acaba arkasında ne var?" diye fısıldadı Minik. Çok dikkatli bir şekilde küçük parmaklarıyla duvara dokundu. Duvarın ortasında gizli bir kapı açıldı. İçeriden yumuşak bir parlaklık süzülüyordu. Minik cesurca içeri süzüldü. Ve aman tanrım, burası gri değildi. Burası büyük bir sarı alandı. Bir anda havada yüzen küçük, parlak, turuncu bir top belirdi. Bu Rengin'di. Rengin gülümsedi ve Mini'yi daha derine davet etti. İlerledikçe sarı alan, coşkulu bir kırmızı alana dönüştü. Minik, kırmızı alanın enerjisiyle zıplamaya başladı. Ne kadar eğlenceliydi. Sonra kırmızı alan yavaşça sakin, huzurlu bir yeşil alana dönüştü. Hava taze kokuyordu. Minik ve Rengin birlikte uzanıp yeşil parlaklığın tadını çıkardılar. Gözlerini kapattı. "Burası benim en sevdiğim yer," diye düşündü. Ama daha keşfedecek bir sürü renk vardı. Minik gülümsedi. Yarın gökkuşağının diğer tarafını görecekti.